TikTok, dünya tarihindeki en berbat içerikleri bulabileceğiniz muhteşem bir platform ve bildiğiniz gibi yakın bir zamanda bu uygulama Amerika'da yasak yedi. Ben de çok merak ettim ve ilk kez TikTok yükledim. Ama bu video TikTok'la ilgili değil. Bu bütün kanal <laughs> ve bir beş dakika kadar TikTok kullandım. Aşağı kaydırdım, daha da çok kaydırdım, biraz daha kaydırdım ve bu başyapıtı buldum. Tamam, daha fazlası beyne kalıcı hasar verir. Bence de arkadaşlarına bu videoyu izlediğini söyleme. Senden kaçarlar. Bu oyunu hepimiz biliyoruz. Gacha Life. Ama herhangi birimiz oynadık mı? Ben oynamadım şahsi olarak. Ama şimdi oynayacağım. Son on yılın en iyi ikinci oyunu olan Gacha Life iki de çıkmış. Belki onu da oynarım bir ara. Çünkü o kadar büyük Gacha Life hayranıyım. O, o kadar heyecanlıyım ki. Evet, Gacha Life'ın kişisel bilgilerimi çalmasına izin veriyorum. Biraz etrafa bakındıktan sonra kendi müthiş avatarımı yapmaya başladım. Evet, artık bu arkadaş videonun sonuna kadar ben. Bu video beş parçadan oluşacak. Çünkü options gidip bir dağdan at.
Now your chance to be a big shot.
Bu LOL çakmasını oynamak istemiyorum. Yani şimdi şöyle nasıl desem böyle şöyle kullanıcı arayüzü gibi. Tabletine bakarak kireç kemiren üç yaşındaki çocuklar bu oyunda neyin nerede olduğunu nasıl anlasın? Bu ne biçim bir kullanıcı arayüzü? Ama ben üç yaşındaki bir çocuktan daha zeki olduğum için tabii ki de ben hemen anlayamadım.
Now your chance to be a big shot.
Bir beş altı dakika stüdyonun nasıl çalıştığını bulmaya çalıştım. Çünkü size stüdyonun nasıl çalıştığını söylemiyorlar. Birazcık uğraştıktan sonra bu başyapıtla karşınızdayım. Stüdyonun nasıl çalıştığını birazcık çözmüş gibiyim ve şu anda anlatıyorum. Şurada karakterlerin yanında left right var. Orada karakterlerinizi koyuyorsunuz. Onun yanındaki say- yazan sayıyla onların pozisyonu. Pozisyonu ayarlıyorsunuz. Sonra şuradaki face kısmı var. Orada yüz ayarlanıyor. Background'da arka plan ayarlanıyor. Oradaki pozlarda poz ayarlanıyor. Ondan sonra buradakiler hepsi birer frame kanka. Maksimum yüz frame oluyormuş. Demek ki yüz frame'in üstünde animasyon yapamazsınız. Ondan sonra test kit'e basıyorsunuz. Ve evet, müziğinizi de işte.
Now your chance to be a big shot.
Ruhumu Gacha Life kumarında kaybettim. Yani ben artık Gacha Life... Ne diyordum ben? Heh. Gacha Life Noel Baba gibi ama hediye yerine çocuklara erken yaşta kumar bağımlılığı veriyor. İki buçuk dakikalık bir reklam izledim ve oyun bana beş yüz elmas verdi. Hadi beş yüzünü de kumarda harcayalım. Amacımız şu, ne işe yaradığını bilmediğim en iyi şeyden çıkarmak.
Who's the man? Who's the man? Who's the man? Who's the man? Who's the man?
Bir tane çıkardık ama devam edelim. beş yüzünü de harcayacağım.
Who's the man? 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 Who's the man?
Kumar her şeyi mahvetti. Gacha'nın ne anlama geldiğini açıklamayı unuttum. Ama şimdi açıklayacağım. Gacha çok iyi bir şeyi elde etmek için kendi paranı veya kendi bir şeyini riske atmaktır. Ve oyunlarda da bunu çok görürüz. Gacha'da bir ödül havuzu olur. Ödül havuzunun yüzde doksanı berbattır. yüzde dokuzu çok iyidir. yüzde biri ise en iyidir. Ve o yüzde biri size oyun vermemek için elinden geleni yapar. Bir dakika, Gacha Life sanki çocuk oyunuydu ya.
Now your chance to be a big shot.
Life'a tıkladım ve cehennemin diplerine doğru yol aldım.
Oha, Senpai Buzz'ın ta kendisi mi o? Çok büyük bir hayranıyım oha.
Life hayatımda oynadığım en eğlencesiz tırnak içinde oyun. Sadece
Konuş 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 konuş.
tırnak içinde oyunda millete konuştuğunuzda üstte stamina barı var bir tane. O stamina barını da ne kadar harcadığınızı altta görebiliyorsunuz. O stamina barı bitince ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Kumar. Kumardan kazandığınız şeylerle ise aynı döngüye devam ediyorsunuz. Bunun amacını pek anlayamadım. Ama üç yaşındaki çocukları ekrana bağlamaya yetiyorsa yani bir olayı vardır herhalde. Açık dünyada gezdim biraz. Açık diyorum daha çok böyle kapalı dünya gibi ama hayat değil ölüm be.
Now your chance to be a big shot.
Gacha Life eğlencesiz ve minimalistik oyunlarla dolu. Tam olarak sekiz tane var. Ben matematiği sevdiğim için ilk olarak matematikten başlayayım dedim. Biraz yaptım ve on sekizinci sorudan artık çok sıkıldım, biraz salladım. Matematik üstünde çok durmayacağım, bildiğiniz üçüncü sınıf matematiği. Oyun iki, havadan düşen kızarmış tavukları yakalamak. Neden bilmem. Bu kızarmış tavuk nereden geliyor? Bilmem. Bu oyunda havadan düşen kızarmış tavukların beş tanesinin yere değmemesi gerekiyor. Yoksa ölürsün. Ölürsün, şaka yapmıyorum. Cidden ölürsün. Olamaz, beşi de yere değdi. Ah be, ah be dostum, of ya. Üçüncü parça, ee, hay, yok, üstün kaliteli oyunumuz. Şimdiki oyun daha deminkinin tam tersi. Orada tavuk yakalarken burada kendi bedeninizden ayrılmış kafanı.
Bizden kaçıyorsunuz ve kafalarınızı hepsinin üstünüze sonsuza kadar yağıyor.
Dördüncü oyunumuz D J Emo Bart Simpson. Evet, şu Facebook'ta herkesin gördüğü ama kimsenin oynamadığı oyunların bir başka versiyonu. Sözde ritim oyunu çünkü tutturduğunuz notaların hiçbiri şarkıya uymuyor. Bu oyunla ilgili konuşmak bile istemiyorum. O kadar sıkıcı ki. Bir dakika. Bu oyun size de tanıdık gelmedi mi? Evet, bu oyun direkt Jetpack Joyride. Yıldızları almanız lazım çünkü puan veriyor ve puanla kumar oynayabiliyor. Aylardan da kaçıyorsunuz çünkü sizi öldürüyorlar. Lan bu Breakout değil mi? Breakout ama break yok. Bu oyun şakasız buradaki en eğlenceli oyun ve bayağı da zor aslında. Bir yerden sonra çok zorlaşıyor. Bu oyun şakasız eğlenceliydi bu arada, cidden eğlendim. Sanki bu da bir oyunun çakması gibi de hadi yani. Fark ettiyseniz çok kötü oynuyorum. Çünkü Gacha Life mobil için tasarlanmış bir oyun ve ben emülatörden oynuyorum. A- acaba bilgisayar versiyonu var mıdır? Ne? Bu kadar uzun süre bilgisayar versiyonunu oynuyor olabilir miydim? Abi ben niye emülatör kullanıyorum?
Bu oyunla ilgili konuşmayı reddediyorum. Gacha Life güzel değil. Güzel değil oyun. Gacha Life kötü. Kötü oyun Gacha Life. Buraya normalde müzik koyardım ama şimdi bir önceki videoyu izleyen herkese teşekkür etmek istiyorum. Videoyu ilk yüklediğimde belki yirmi belki elli izlenir diye bekliyordum. Şu an YouTube Studio'yu açıp baktığımda yani dokuz yüz kırk gösteriyor. Bu ilk videom için gerçekten çok büyük bir sayı. Hepinize çok teşekkür ederim.